Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte 6. sınıf matematik 1. dönem 1. yazılısı için örnek sorular çözümleyeceğim. Umarım size faydalı olur. Evet, ilk sorumuzda şöyle diyor. Aşağıda verilen sayıların doğal sayı bölenlerini bölen listesi kullanarak bulunuz. Evet. 40 1 çarpı 40 demek. 2 çarpı 2 çarpı 20 demek. 2 çarpı 20 demek. 3 3'e bölünmez. 4'e bölünür. 4 çarpı 10 demek. 40 5'e bölünür. 5 çarpı 8 demek. Tüm bölenlerini bulmuş olduk. Yani 1, 2, 4, 5, 8, 10, 20 ve 40. 40'ın bölenleridir. Doğal sayı bölenleridir. 24'e geçtiğimizde 1 çarpı 24, 2 çarpı 12 de 24 demek. 3 çarpı 8 sırasıyla gidiyorum değil mi? 1, 2, 3 sırasıyla gidiyorum. 1'den başladım. 1, 2, 3, 4 çarpanı var mı? 4'e bölünüyor mu? Evet. 4 çarpı 6. Başka da yok. Yani 24'ün bölenleri, doğal sayı bölenleri 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 24. Tamam, 54'e geçtik. 1 çarpı 54, 2 çarpı 27, 54 demek. 3'e bölünüyor mu? Evet. 3 çarpı ne yapar? 18 yapar değil mi? 24. 3 çarpı 18 24. 4'e <clears throat> bölünmez. 5'e bölünmez. 6'ya bölünür. 6 çarpı 9 54. Başka da çarpanı var mı? Bakıyoruz. Başka da çarpanı yok. Çarpanı veya böleni. 1, 2, 3, 6, 9, 18, 27, 54. Evet. 35'e geçtik. 1 çarpı 35 2'ye bölünmüyor. 3'e bölünmüyor. 3, 4'e bölünmüyor. 5'e bölünüyor. 5 çarpı 7. Bitti bu kadar. 1 çarpı 35 ve 5 çarpı 7. Yani doğal sayı bölenleri 35'in 1, 5, 7 ve 35. Evet, ikinci sorumuzda bize ne diyor? Aşağıda gökkuşağı yöntemi kullanılarak bir sayının doğal sayı bölenlerini küçükten büyüğe doğru yazılmıştır. Küçükten büyüğe doğru yazılmıştır. Verilen bilgilere göre A artı B artı C işlemin sonucu kaçtır diye sormuş. Gökkuşağı yönteminde neydi?
Tüm çarpanları yazılıyordu. Yani demek ki bu sayı 1'e bölünüyor. Zaten tüm sayılar 1'e bölünüyor. İçinde 1 bölen olarak var. 2 aynı şekilde var. 1 var. 2 var. A varmış. Yani 2 ile 6 arasında bir sayı olacak bu. Sonrasında B var ve 6 ile 14 arasında bir sayı. 21 var ve C var. Evet. Bu sayı ne olabilir diye düşünelim. 21 çarpanı var. Evet. Bu sayı 21 çarpı 2 yani 42 mi acaba? Evet. 42, yani C'yi 42 buluyoruz. 1 ile 42'nin çarpımı 42 değil mi? 14 ile neyin çarpımı 42? 14 ile 3'ün çarpımı. Gerçekten A'yı bulmuş olduk. 2 ile 6 arasında hangi sayı var? 3 var. 6 ile 7'nin çarpımı 42 değil mi? 6 kere 7 40. 6 ile 14 arasında 7 sayısı gerçekten doğru. A artı B artı C işlemini sonucunu istiyordu bizden. A'yı 3 bulduk hocam. B'yi 7 bulduk ve C'yi 42 bulduk. Bunları toplayacak olursak 42, 10 da yukarısı ne oldu? 52. Bu toplam 52 olur diyeceğiz. Evet. Diğer sorumuzda bize ne diyor? Bakalım. Diğer sorumuzda aşağıda verilen sayılardan asal sayı olanları seçip boş verilen kutunun içine yazınız. Asal sayı olanları. Asal sayı ne demekti? Bir ve kendisinden başka böleni olmayan demekti. En küçük asal sayımız zaten 2 idi. 0, 1'i eledik. 2. Evet var. 3 var. Evet. 1 ve kendisinden başka böleni yok. 15 asal sayı değil. Çünkü 3'e de bölünüyor, 5'e de bölünüyor. Yani 1 ve kendisinden başka böleni var. 5 bir asal sayı, evet. 20 değil. 29 evet bir asal sayı. 1 ve kendisinden başka böleni yok gerçekten. 45 asal sayı değil. Çünkü 3'e de bölünüyor, 5'e de bölünüyor, 9'a da bölünüyor. 1 ve kendisinden başka böleni yok. 13 gerçekten asal sayı. 1 ve kendisinden başka böleni var. 21 asal sayı değil diyeceğiz.
Aşağıda bazı sayıların asal çarpanları bulunurken bazı doğal sayılar yerine harfler yazılmıştır. Verilen harflere karşılık gelen doğal sayıları bulup yazınız denmiş bize. Evet. Çarpan ağacımız var değil mi? 60, 2 ile neyin çarpımı? 30'un çarpımı. Yani C'nin 30 olduğunu bulduk. 30, 2 ile 15'in çarpımı. Evet. 15 aşağı doğru ne oluyor? Çarpanlarını ayırıyoruz. 15, 3 ile 5'in çarpımı 15. Yani D'yi 5 bulduk. B'yi 15 ve C'yi 30. Buradaki taktiğimiz neydi? Şuradaki taktiğimiz çapraz çarpıp yandakini veriyordu. Aşağıdan çapraz çarpıp yandakini veriyordu. Yani 1 çarpı 7 7. 7 çarpı 3 21. 21 çarpı 2 42. 42 çarpı 2 84. Çapraz çarpıp aşağıdan çapraz çarpıp soldakini veriyordu. 1 ile 7'yi çarptık 7. 7 kere 3 21. 21 kere 2 42. 42 ile 2'yi çarptık 84. Yani F'yi 84 bulduk. G'yi 42. H'yi 21. R'yi 7 bulduk. Diğer sorumuzda aşağıda verilen sayıların katlarını iki basamaklı son katları olan sayıya kadar devam ettirin. Daha sonra bu iki sayının en küçük ortak katını bulup kutunun içine yazınız. Katlarını iki basamaklı son katları olan sayıya kadar. İki basamaklı olanlara kadar yazın diyor bize. 8, 16, 8'er 8'er arttırarak gideceğiz yani hocam. 8'in katları 8, 16. Bir 8 daha eklersem 24. Bir 8 daha eklersem 32. Bir 8 daha eklersem 40. 48. Bir 8 daha eklersem 56. 8 ekleye ekleye gidiyorum. Yani 8 kere 7, 8 kere 8, 8 kere 9, 72. 8 kere 10, 80. Değil mi? 8 kere 10, 80. Şuradan devam ediyorum. 8 kere 10, 80. Bir 8 daha ekledim 88. Bir 8 daha ekledim 96. Bir 8 daha eklersem artık ne oluyor? 104 oluyor. 2 basamaklı diyordu. Bunu eledim. 3 basamaklıya geçtim. Bu da 14'ün katları. 14'er 14'er ekleyerek gidiyor. Yani 14, 28. Bir 14 daha eklersek ne olur? 28'in üstüne bir 14 daha eklersek 42 olur değil mi? Bir 14 daha eklersek, bir 14 daha ekleyelim hemen 56 olur. Bir 14 daha eklersek 70 olur. Bir 14 daha ekledim 84.
84. Bir 14 daha eklersek ne olur? 98 olur değil mi? Bir 14 daha eklersek 98 olur. Bir 14 daha eklersek artık 3 basamaklı olur. Yazmayalım. En küçük ortak katları hangisi oldu? En küçük ortak katları burada 42 var. Burada 42 var mı? Yok. 40 var. 48 var. 56 var. 56 var. Evet. En küçük ortak katları 56'ymış demek ki dedik. Her ikisinde de bulunacak yani. En küçük ortak katları 56'ymış dedik. Evet. Diğer sorumuzda ne diyor bize? Aşağıda verilen 3 basamaklı doğal sayıların bazı rakamlarının yerine harfler yazılmıştır. Verilen bilgileri kullanarak harfler yerine yazılabilecek rakamları noktalı yerlere yazınız. A 34 sayısı 3 ile tam bölünebilen bir doğal sayıdır. Buna göre A yerine hangi rakamlar yazılabilir? Evet, 3 ile bölünebilme kuralımız neydi? Rakamların toplamı 3 veya 3'ün katı olmalıydı. Şimdi 4 var, 3 var. 4 artı 3 7. Evet. A ne olabilir? 7. 7'ye 2 eklersem 9 oluyor değil mi? 9 da 3'ün bir katı mı? Evet. 9 da 3'ün bir katı. Yani 3'e bölünüyor mu? Evet. İlkini bulduysam 2. Artık üstüne 3 ekleye ekleye gidebilirim. Yani A 5 de olabilir. Bir 3 daha eklersem A 8 de olabilir. Bir 3 daha eklersem 11 olur zaten. 11 bir rakam değil. Yani A 2, 5 ve 8 olabilir. Diğer sorumuzda da diyor ki B1C sayısı hem 5 hem de 9 ile bölünebilen bir sayıdır. Buna göre B yerine yazılabilecek rakamlar ve C yerine yazılabilecek rakamlar nedir? Şimdi 5'e bölünebilme kuralı neydi? Son basamak, yani birler basamağı, en sağdaki basamak, birler basamağı 0 veya 5 olmalıydı. Demek ki C yerine 0 veya 5 yazmalıyız. Tamam. 0 yazacak olursak 0 ile 1'in toplamı 1. 9 ile bölünebilme neydi? 3 ile bölünebilmeye benziyordu. 3 ile bölünebilme rakamlar toplamı 3 veya 3'ün katı olması gerekiyordu. 9 ile bölünebilmede de rakamlar toplamı 9 veya 9'un katı olması gerekiyor.
O zaman C 0 kabul ettiğimizde 0, 1 daha 1 yapar. 1'e ne ekleyelim ki 9 olsun? 8 ekleyelim. Yani B 8 olabilir. Ama hocam 5 kabul edersek eğer C'yi 5, 1 daha 6. 6'ya ne ekleyelim ki 9 olsun? 3 ekleyelim ki 9 olsun deriz. Yani B 8 veya 3 olabiliyor. C de 0 veya 5 olabiliyor deriz. Evet, diğer sorumuz 34E sayısı 6 ile bölünebilen bir sayıdır. Buna göre E yerine hangi rakam yazılabilir? 6 ile bölünebilme neydi? Hem 2'ye hem 3'e bölünebilmesi gerekiyordu. Şimdi rakamları topladığımızda 3, 4 daha 7 yapar. Evet, şimdi 2 ile bölünebilmeyi inceleyelim. 2 ile bölünebilmede neydi hocam? Son basamak çift olacak. Yani çift sayı olacak. 0, 2, 4, 6, 8. Ama bu sayı aynı zamanda 3 ile de bölünebilmesi gerekiyor. Çünkü 6 ile bölünebilmesi için hem 2 ile hem 3 ile bölünebilmesi gerekiyordu. 2 ile bölünebilmesi için 0, 2, 4, 6, 8 olması lazımdı birler basamağı. 3 ile bölünebilmesi için rakamların toplamı da 3'ün katı olacak şekilde sağlaması gerekiyordu. Şimdi 3, 4 daha 7. 0 olsaydı 7'ye 0 ekledik 7 yapar. 7 3'ün katı değil. Demek ki bu değil. 7'ye 2 eklersem 9 yapıyor. 9 3'ün katı bu olur. 7'ye 4 eklersem 11 yapıyor. 11 3'ün katı değil. 7'ye 6 eklersem 13 yapıyor. 13 3'ün katı bir sayı değil. 7'ye 8 eklersem 15 yapıyor. 15 de 3'ün katı. Yani E sayısı 2 veya 8 olabilir. Evet, diğer sorumuzda ne diyor? 5 1G sayısı 4 ile bölünebilen bir sayıdır. Buna göre G yerine yazılabilecek rakamlar. 4 ile bölünebilme neydi? Bu sefer son iki basamağına bakacağız. Son iki basamağı 0, 0 veya 4'ün katı olması gerekiyordu. 2 ile bölünebilmede son basamağın çift olması gerekiyordu. 4 ile bölünebilmede son iki basamağın 0, 0 veya 4'ün bir katı olması lazım. 0, 0 olmadığına göre 4'ün katı olması gerekiyor. Son iki basamağı. Önünde de 1 var. 4'ün katı nasıl olur hocam? 0 yazsak 10 olur, olmaz. 4'ün katı değil. 1 yazsak 11 olur, olmaz. 2 yazsak 12 olur. Evet, 4'ün katı. Demek ki G yerine 2 yazabiliriz. Sonrasında üstüne 4 ekleye ekleye ilerleyebiliriz. Yani 16, yani G 6 olabilir. Bir 4 daha eklersem zaten 20 olur. Olmaz. Önünde 1 var çünkü. Yani G 2 ve 6 olabilir deriz. 7. sorumuzda aşağıda verilen sayı çiftlerinden aralarında asal olanları yuvarlak içine alınız. Aralarında asallık neydi? Asal sayılarla karıştırmıyorduk. Asal sayı da olmayabilir bu sayılar. Aralarında asallık farklıdır. Asal sayılar farklıdır. Aralarında asallık şu demekti. Ortak böleni olmayan iki tane sayı vermesi gerekiyordu. Ortak böleni olmayacak. 7 ve 8. Ortak böleni yok gerçekten, değil mi? Birden başka ortak böleni olmayanlara aralarında asal sayı diyorduk. Yani 7 ve 8'in ortak böleni yok. O zaman bunlar aralarında asal sayılardır. Yuvarlak içine alalım dediğini yapalım. 13 ve 15. Birden başka ortak böleni yok gerçekten. Aralarında asaldır. 28 ve 30. Hayır. Çünkü her ikisi de neye bölünüyor? 2'ye bölünüyor değil mi? Evet. En sonda da ne var? 15 ve 18. Her ikisi de neye bölünüyor? 3'e bölünüyor. Aralarında asal değiller. Ortak böleni olmayacak aralarında asal olabilmesi için. Evet. Diğer bir sorumuz. Doktor Ali 4 günde bir, hemşire Nazlı 3 günde bir acil serviste nöbet tutmaktadır. İkisi ilk defa salı günü birlikte nöbet tuttuktan en erken kaç gün sonra tekrar birlikte nöbet tutarlar? Evet. En erken dedi. Yani en erken kaç gün sonra ortak buluşacaklar. Aynı anda nöbet yerinde olacaklar. Ali 4 günde bir, hemşire Nazlı 3 günde bir. Yani Ali doktor 4 günde bir ise 4'er 4'er sayabilirim. 4. gün, 8. gün, 12. gün. Hemşire Nazlı da 3'er 3'er sayabilirim. 3. gün, 6. gün, 9. gün, 12. gün. Aa, aynısına denk geldi. 12. günde, yani 12 gün sonra ortak aynı anda nöbet tutuyorlar. İlk defa nöbetlerini salı günü tuttuklarına göre 12 gün sonra tekrar birlikte nöbet tutarlar deriz. Diğer sorumuzda 24 kilogram pirinç ile 30 kilogram bulgur çuvalları birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit ağırlıklı poşetlere doldurulacaktır. Bu iş için kullanacak en büyük boyutlu poşetin ağırlığı kaç kilogramdır?
Hiç artmayacak şekilde eşit ağırlıkta poşetler ve en büyük boyutlu poşeti istiyor bizden. Birbirine karıştırmayacak ve hiç artmayacak şekilde eşit ağırlıklı poşetlere, yani 24 ve 30'u bölmesi gerekiyor değil mi? Bu en büyük boyutlu poşetin. Eşit bir şekilde dolduracağız çünkü birbirine karıştırmadan. Şimdi hocam düşünelim. 24'ün en büyük böleni 24. 30'un en büyük böleni 30. Sonra bir küçüğü. Yani 24 ne demek? 1 çarpı 24 veya 2 çarpı 12 24 demek. Veya 3 çarpı 8 24 demek. Veya 4 çarpı 6 24 demek. Tüm çarpanlarını yazdık. 30 1 çarpı 30 demek. 2 çarpı 15 demek. 3 çarpı 10 demek. 5 çarpı 6 demek. Şimdi ortak çarpanı olması lazım demiştik. Ortak çarpanı, ortak böleni olması lazım demiştik. Poşetleri ayırıyor. Ortak böleni olması gerekiyor. Birler ve en büyük boyutlu olsun istiyor. 24 ve 30 ortak değil. 12, 15 değil. Neler ortak? 6'lar ortak değil mi? Evet. En büyük boyutlu poşetin ağırlığı kaç kilogramdır? 6 kilogramdır. 24 kilogram pirinç 6 kilogramlık poşetleri ayrılabilir. En büyük poşet olarak 6 kilogramlık poşet ayırabiliriz. 24 6'ya bölünüyor gerçekten. 4 poşet olur. 30 kilogram bulgurda 6 kilogramlık poşetleri ayıracak olursak buradan da 5 poşet olur. Birbirine karıştırmadan en büyük boyutlu poşetleri ayırmış oluruz. Evet. Burada bitirelim. Umarım faydalı olmuştur. Başarılar diliyorum.